Bismihi Sübhane. Hak ve hakikatin naşiri olan Sebilür Reşad'a halen Halk Partisi namına yapılan yüz cihetle kanunsuz bir muameleyi arz ediyoruz. Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi, şiddetli zehirlerin neticesi olarak hastalığı şiddetlenip hayattan ümidini kestiği için kendi nafaka parasıyla aldığı sekiz adet kitabını muhafaza etmek üzere müftü kardeşine göndermişti. Emirdağ Postanesi güya zabıta memuru vazifesini yapıyor gibi gizli bir maksada binaen bu kitapları zapt ederek hemen bizzat kendisi gidip jandarma dairesine, kaymakama, adliyeye ve telefon ile Afyon'a şayi edip işi şaşalandırarak kitapların hepsini adliye verdirmiştir. Halbuki kitapların mahiyeti şudur. Beş parçası mahkemede bulunan müdafaat ve zeyillerinden ibarettir. Diğer üç kitap da şimdiki adliye vekili Halil Özyörük'ün üç defa beraatlerine karar verdiği eserlerdir ki Denizli Mahkemesi aynı eserlerin eczalarını iade etmiştir ve Afyon Mahkemesi'nin de hükümlerini bozmuş ve o eserlerin beraatlerine rey vermiştir. Gerçi komünist olan eski adliye vekili Fuat Sirmen eski heyeti vekiliye ihbar etmiş ve Kur'an'ın gayet hak ve menfaatli bir tefsiri olan Zülfikar Mecmuası'nın dört yüz sayfası içinde otuz sene evvel yazılan iki ayetin tefsirine dair iki sayfayı bahane ederek bu çok mühim eseri yasak etmeye çalışmıştır. Halbuki şimdi millet ve vatana gayet zararlı olan komünist ve masonların eserlerine müsaade edildiği halde yüz binler kimselerin imanını kurtaran Kur'an'ın gayet hak ve pek çok menfaatli bir tefsiri olduğunu beş yüz bin adamın şehadetiyle ispat edeceğimiz eserlere evrak-ı muzırra gibi böyle muamele yapmak ve üstadımıza bu hastalıklı nazik zamanında öz kardeşine karşı bu hazin teessüratı vermek yüz cihetle kanunsuzdur diye arz ediyoruz. Saniyen, bu meselenin gayet sinsi ve gayet gizli hakikati şudur. Üstadımız manen ve maddeten Demokrat Parti'ye yardım için talebelerini hafifçe teşvik etmişti. Bunu Halk Partisi'nin muannit müstebitleri anladıkları için manasız bahane ile habbe-i kubbe yaparak bu muameleyi yaptılar. Yoksa her tarafta bu kitaplar posta ile alınıp veriliyor ve buraya da İstanbul'dan başka yerlerden geliyor ve ilişilmiyordu. Bu vaziyet çok dessasane ve ümit edilmeyen bir plandır. Salisen, Zülfikar'daki mevzubas iki ayetin tefsirinden bin misli bir muhalefetle halen matbuatta eski hükümete hücumlar yapılıyor ki şimdi o ayetlerin tefsiri zerre miktar bir suç olamıyor. Bundan da anlaşılıyor ki bu muameleler Halk Partisi hesabına yapılmakta devam edilen keyfi işlerdir ve Halk Partililerin saltanat demokratlarda ise hüküm ve icraat ve iktidar bizdedir diye olan iddia ve vehimlerinin bir numunesidir. Emirdağ Nur talebeleri namına Mehmet, İbrahim, Ziya vesaire.
Reis-i Cumhur'a, Heyet-i Vekileye, Başbakanlığa, Adliye Bakanlığı yüksek katına, Diyanet Riyasetine, Ankara. Hakiki adalet ve hürriyet için çalışan zatlara birkaç nokta beyan ediyorum. Birinci nokta. Hem Denizli Mahkemesi hem Ankara Ağır Ceza Mahkemesi bütün Risale-i Nur eczalarını tetkik edip ve ehli vukufun da iştirakiyle beraatlerine ve sahiplerine iade etmesine bir mahzur olmadığına karar verip Said'i arkadaşlarıyla beraat ve tahliye ederek iki sene ellerde ve mahkemelerde kalan Nur risalelerinin tamamiyle Said'e ve arkadaşlarına iade edildiği ve aynı kararı mahkeme-i temyiz kaziye-i muhkeme haline getirip tasdik ettiği halde şimdi Afyon'un Said'in şahsına karşı iki garazkârın aynı kitapları hem gayet antika mucizatlı yazılı Kur'an'ını bütün bütün hilaf-ı kanun olarak müsaade edip Said ve arkadaşlarına verdiği asılsız hükmünü yine aynı mahkeme-i temyiz bozduğu ve şimdi vatan ve milleti eski partinin garazkârane istibdadından kurtaran hamiyetkâr, vatanperver bazı demokrat liderleri kemali istihsan ile o risaleleri kabul edip sahip oldukları halde üç senedir hiç sebepsiz binler lira bizim gibi fukaraya zarar vermek, üç defa beraat etmiş bir mahkemeyi üç sene uzatıp acip bir zulüm içinde şahsi bir garazkârlık vardır ki yirmi ay tecrid-i mutlakta hizmetçisiyle temas ettirmediler. Tahliyeden sonra iki polis kapısında bıraktılar. Hem o gayet müttaki nur şakirtlerini kasten sebepsiz sırf takvalarına ihanet için mağrip namazının vaktinde muhakeme edip namazlarını kazaya bırakarak acip bir zulmetmişler. Hem bütün bu Risale-i Nur eserlerini bir defada Isparta tamamen müsaade edip tetkikten sonra tekrar aynen iade etmiş. Demokratların zamanında madem ezan-ı Muhammedi ve din dersleri gibi şeair-i İslamiye ile Kur'an'a hizmet ve eskilerin Kur'an zararına tahribatları tamire başlanılmış ve madem dinsizlerin ve masonların ve komünistlerin eserleri intişar ediyor, elbette alem-i İslam'ın Mekke, Medine, Şam gibi yerlerinde büyük alimlerin takdir ve tahsinlerine mazhar olmuş ve Diyanet Riyasetinde hocalara okutturulan Zülfikar, Asay Musa ve Siracün Nur gibi filozofları susturan mübarek mecmuaları müsaade etmek, üç sene onlarla beraber binler lira kıymetinde değerli, mucizatlı, altın ile ismi celal yazılmış Diyanet Reisi bütün takdir ile tabuna çalıştığı Kur'an'ı müsaade eden adamlar, elbette adalet ve adliye ve hakikat hesabına değil, Belki komünist masonluk hesabına bir garazkârlık ediyorlar. Ben kendim zehir hastalığıyla şiddetli hasta olduğumdan ve kendi hukukumu müdafaa edemediğimden Sungur'u kendime vekil ediyorum. Eski hükümetin bana karşı yirmi senelik işkenceyle bu tahribatın kaldırılmasını adaletperver yeni hükümetin bakanlarından bekliyorum. Kardeşlerimden Mustafa Sungur'u tevkil ediyorum. Nur şakirtleri namına Said Nursi. Ehemmiyetli bir hakikat ve demokratlarla üniversite nurcularının bir hasbihalidir. Şimdi milletin arzusuyla şeair-i İslamiyenin serbestiyetine vesile olan demokratlar, hem mevkilerini muhafaza, hem vatan ve milletini memnun etmek çare-i yeganesi, İttihad-ı İslam cereyanını kendine noktayı istinat yapmaktır. Eski zamanda İngiliz, Fransız, Amerika siyasetleri ve menfaatleri buna muarız olmakla mani olurdular. Şimdi menfaatleri ve siyasetleri buna muarız değil, belki muhtaçtırlar. Çünkü komünistlik, masonluk, zındıklık, dinsizlik doğrudan doğruya anarşistliği intac ediyor ve bu dehşetli tahrip edicilere karşı ancak ve ancak hakikat-ı Kur'aniye etrafında İttihad-ı İslam dayanabilir ve beşeri bu tehlikeden kurtarmaya vesile olduğu gibi bu vatanı istilâ-i ecanipten ve bu milleti anarşilikten kurtaracak yalnız odur. Ve bu hakikate binaen demokratlar bütün kuvvetleriyle bu hakikata istinat edip komünist ve masonluk cereyanına karşı vaziyet almaları zaruridir. Bir ezan-ı Muhammedi'nin aleyhissalatu vesselam serbestiyetiyle kendi kuvvetlerinden yirmi defa ziyade kuvvet kazandılar. Milleti kendilerine ısındırdılar, minnettar ettiler. Hem manen eski İttihad-ı Muhammedi'den olan yüz binler nurcularla eski zaman gibi farmason ve ittihatçıların mason kısmına karşı ittifakları gibi şimdi de aynen İttihad-ı İslam'dan olan nurcular büyük bir yekün teşkil eder. Demokratlara bir noktayı istinattır. Fakat demokrata karşı eski partinin müfrit ve mason veya komünist manasını taşıyan kısmı iki müthiş darbeyi demokratlara vurmaya hazırlanıyorlar. Eskiden nasıl ahrarlar iki defa başa geçtiği halde az bir zamanda onları devirdiler, onların müttefiki olan İttihad-ı Muhammedi efradının çoklarını astılar ve ahrar denilen demokratları kendilerinden daha dinsiz göstermeye çalıştılar. Aynen öyle de şimdi bir kısmı dindarlık perdesine girip demokratları din aleyhine sevk etmek veya kendileri gibi tahribata sevk etmek istedikleri katiyen tebeyyün ediyor. Hatta ulemanın resmi bir kısmını kendilerine alıp demokratlara karşı sevk etmek ve demokratın tarafında onlara mukabil gelecek nurcuları ezmek, ta nurcular vasıtasıyla ulema demokrata iltica etmesinler. Çünkü nurcular hangi tarafa meyletseler ulema dahi taraftar olur. Çünkü onlardan daha kuvvetli bir cereyan yok ki ona girsinler.
İşte madem hakikat budur, yirmi beş seneden beri ehli ilmi, ehli tarikatı ezen, ya kendilerine dal kavukluğa mecbur eden eski partinin müfrit ve mason ve komünist kısmı bu noktadan istifade edip demokratları devirmemek için demokratlar mecburdurlar ki hem nurcuları hem ulemayı hem milleti memnun ve minnettar etmek hem Amerika ve müttefiklerinin yardımlarını kaybetmemek için bütün kuvvetleriyle ezan meselesi gibi şeair-i İslamiye'yi ihya için mümkün oldukça tamire çalışmaları lazım ve elzemdir. Ma teessüf bazı müfrit ve mason ve komünistler demokrat aleyhinde olduğu halde kendini demokrat gösteriyorlar ki demokratları tahribata sevk etsin ve din aleyhinde göstersin, onları devirsin. Nur talebeleri ve Nurcu Üniversite gençliği namına Sadık Sungur Ziya. Bismihi Sübhane. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Aziz Sıddık fedakar kardeşimiz Hacı Ali. Gönderdiğiniz kıymettar ve bilhassa Hazreti Üstad'ı pek çok sevindiren mektubunuzu aldık. Üstadımız diyor ki: Risale-i Nur bu zamanda kâfidir. On sene medresede okuyanlar Risale-i Nur'la bir senede aynı istifadeyi ettiklerine şahit binler ehli ilim var. Madem Hacı Kılınç Ali bir buçuk sene bütün Risale-i Nur eczalarına sahip çıkmış, kısmen okumuş, nazarımızda yirmi senelik bir nur talebesidir. Ben her sabah haslar içinde onun ismiyle bütün manevi kazançlarıma defteri amaline geçmek için hissedar ediyorum. Öyleyse o da bütün hayatını Risale-i Nur'a vermeye mükelleftir. Demek şimdiye kadar Camiül Ezher'e gitmeye muvaffak olmaması ehemmiyetli bir hikmet içindir ki nurlar ona kâfiymiş. Şimdi Şam'a, Halep'e yakın olan Urfa'da bir medrese-i Nuriye ileride teşekkül etmesini kuvvetli ümit ediyoruz. Kılınç Ali ile beraber eski Said'in gayet kıymettar bir talebesi olan Şam'daki Molla Abdülmecid, Urfa'daki Nur'un talebelerinden Seyyid Salih ve onun yanına giden Nur'un fedakâr bir talebesiyle muhabere etsinler. Ben hem Molla Abdülmecid'e, hem Hacı Ali'ye, hem Şam'daki Risale-i Nur'la alakadar olanlara pek çok selam ediyorum ve dualarını ve o mevki mübarekede bana dua etmelerini rica ediyorum dedi. Evet, kahraman kardeşimiz Hacı Ali, Hazreti Üstad daima sizin fedakârlığınızı izhar buyuruyorlar. Biz de sizi tahsinlerle tebrik ediyoruz. El-Bâkî huvel-Bâkî, Üstadın hizmetinde bulunan kusurlu Sungur, Zübeyir, Ziya. Aziz kardeşim, evvela bin maşallah, sözler mecmuasında yanlışlar yok gibidir. Birkaç kelime var ki leffen gönderildi. Saniyen, eğer münasip görseniz gönderdiğim bu elli lirayı benim hesabıma mahkemedeki mecmuaların bedeline benim için alınız, gönderiniz. Eğer münasip görmezseniz bu defaki gönderdiğiniz mecmuaların bana mahsus olacak kısmının fiyatına alınız.
Salisen, şimdilik tarihçi hayatı mebuslara parasız vermemek münasiptir. Parasıyla isteyenlere verilsin. Fakat on yirmi nüsha Ankara'da bulunsa münasiptir. Said Nursi. Bismihi Sübhane. Muazzam ve harika Risale-i Nur külliyatından iki büyük mecmuanın imha edileceği hakkında dehşetli bir haber işittik. Gayet hak ve hakikatlı ve felsefeleri ilzam eden o mecmualar Risale-i Nur'un diğer eczalarıyla beraber Denizli ve Ankara mahkemelerinde beraat verilip kaziye-i muhkeme haline gelerek iade edildiği ve iki defa temyiz mahkemesi beraat ettirdiği halde ve Mısır, Şam, Halep, Mekke-i Mükerreme ve Medine-i Münevvere gibi alem-i İslam'ın mühim merkezlerinde fevkalade bir takdir ve tahsine mazhar olan ve makbuliyetine hürmeten Hazreti Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın kabri şerifi ve Hacerül Esved üzerine konulan bu eserler hakkındaki bu müthiş muamele, Halk Partisi'nin yaptığı diğer azim cürümleri gibi tarihte emsali görülmemiş bir cinayettir. Biz nur talebeleri o cebbar gaddarlardan hakkımızı kolayca alabilirdik. Fakat İslamiyetin asırlardır bayraktarlığını yapan kahraman Türk milletinin masum çoluk çocuk ve ihtiyarlarına karşı Risale-i Nur'un bizlerde husule getirdiği kuvvetli şefkat itibariyle ve Kur'an-ı Hakîm'in bizleri maddi mücadeleden men edip elimizde topuz yerinde nur olması haysiyetiyle ve bütün kuvvetimizle mesleğimizin icabı olan asayişi temin etmek esasıyla o zalimlere maddeten mukabele edemedik. Yoksa Allah göstermesin bir mecburiyeti kat'iye olursa komünist ve masonlar hesabına ona sebebiyet verenler bin defa pişman olacaklardır. Hem biz müşahedatımızla kat'î bir kanaattayız ki Risale-i Nur'a ilhat ve zındıka namına ilişildiği zaman umumi bir musibet geliyor. Taarruzun aynı vaktinde dört defa büyük zelzelenin vuku'u ve çok hadisatın aynı vakitte zuhuru bu kanaatimizi tasdik etmiş. Bu itibarla öyle bir kararın infazından ehli imanın titrediği o harikulade ve kıymetdar mübarek mecmualar hakkında imha cinayetinin işlenmesi bu millet ve memleket içinde manevi zelzeleler, fırtınalar, taun ve tufanlar kopacak kuvvetli ihtimalinden telaş ediyoruz. Zira Risale-i Nur'a dört defa taarruz ve hücum zamanında şiddetli zelzelelerin tevafuku bu hakikati kör gözlere dahi göstermiştir. Hatta mahkemede dava ettik, hem müfessirlerin üç yüz elli bin tefsirlerine ittibaen iki sayfede iki ayat-ı Kur'aniyeyi tefsir ettiği bahanesiyle yüz binler kimselerin imanına pek ziyade bir ehemmiyet ve tesirle hizmet eden dört yüz sayfelik Zülfikar mecmuasını müsaadere ve imha etmek dünyada hiçbir kanunda olmadığından sırf dinsizliğe alet olarak yapılan bu feci garazkârlık faillerinin hak, hakikat ve adaletten ne derece uzak olduğunun zahir bir delili bulunduğunu zerre miktar vicdanı olanlar anlayacak ve yüzsüz yüzlerine lanet ve nefretler savuracaktır. Halk Partili müstebit, mürteci cebbarların zamanında yapılmış olan bu korkunç muameleye kahraman demokratlar hükümeti mani olup Afyon Mahkemesi'nde üç senedir hapsedilen ve zerre kadar bir suç mevzu bulunamayan eserleri ve en başta altın yaldızlı ve tevafuk mucizeli Kur'an'ımızı derhal iade ettireceklerini kuvvetli ümit edip alakalı makamlardan rica ediyoruz. Nur talebeleri namına Hüsrev Sungur. Bismihi Sübhane. Aziz kahraman ağabeyimiz, evvela gayet derecede bir ehemmiyetli meseleyi arz ediyoruz ki büyük mecmualarımızın imhasına sakın sakın meydan verilmeyecektir. Ne bahasına olursa olsun kurtarılacaktır. Yalnız imha kararı şimdi mi yoksa eskiden mi verilmiştir ve sizce bu imha kararı resmen sabit midir? Bu ciheti olduğu gibi öğrenerek bize acele ve derhal bildiriniz. Saniyen, bu hususta Ankara'da olan kahraman Sungur'a ve Devlet Bakanına yazılan yazıyı berai malumat takdim ediyoruz. Binler selam ve hürmetle ellerinizden öperiz. Ziya Zübeyir. Aziz ve çok kıymetli kahraman kardeşimiz Sungur. Evvela binler selam eder, Cenab-ı Hak'tan nur hizmetinizde hayırlı muvaffakiyetlerinizi dileriz. Saniyen, çok ehemmiyetli ve mahrem bir işi haber veriyoruz. Haber aldığımıza göre Isparta Adliyesi'nde zapt edilen yüz yetmiş cilt Asa-yı Musa ve Zülfikar mecmuaları ki o mecmuaları şimdiki Adliye Bakanı beraatini, iadesini tasdik edip daha evvelce Denizli'de de üstadımıza verilen kitaplardır. Bunların imhası için karar verilmiş, zemin ve semavatı hiddete getirecek ve mevcudatı ağlatacak bu müthiş kararın demokratlar aleyhinde Halk Partisi'nin müfrit adamları tarafından tertip edilen bir plan olduğundan katiyen şüphemiz yoktur. Zira nur talebelerinin demokratları muhafaza ettiğini ve demokratların kuvvetli bir istinadgâhı olduğunu müfrit şeytanlar anlamışlar. Nur talebelerini demokratlardan bu tarzda nefret ettirip hükümeti yıkmaya çalışıyorlar. Bu planın akim kalması ve mecmualarımızın kurtulması ve Afyon'daki kitaplarımızın tamamen iade edilmesi için pek fazla bir ehemmiyet ve gayretle çalışılmasını üstadımız sizlere havale ediyor. Ziya Zübeyir. Devlet Bakanlığına zatınıza vatan ve milletin mukadderatı mevzuunda gayet derecede ehemmiyetli, şeytanın bile zor düşünebileceği bir tarzda tertip edilen demokratlar aleyhindeki bir planı ifşa ediyoruz. Şöyle ki, Bu vatanda dinsizlikle ve istibdad-ı mutlak ve eşeddi zulme karşı yirmi yedi yıldır perde altındaki hususi neşriyatla harikulade bir feragat-ı nefisle mücahede eden Bediüzzaman Said Nursi'nin vücuda getirdiği muazzam Nur talebeleri camiasının Demokrat Parti'yi muhafaza ettiğini Halk Partisi'nin müfrit dessasları anlamış, hatta bir zamanlar gayet gizli olarak Nur talebelerinin kesretle bulunduğu mıntıkalara tetkik ve tecessüs için ismet çıkarılmış idi. İşte Anadolu'nun her tarafında harika bir kuvvet-i imaniye ile fevkalade bir fedakârlıkla bu milletin iman ve İslamiyetine hizmet edip cebbarlar saltanatının esasından ve kökünden yıkılmasına medar olan nur talebelerini demokratlardan nefret ettirmek için uhrevi ve dünyevi hayatlarının halaskârı olan yüz binlerle ehli imanı ve bir kısım yüksek tahsil gençliğini tenvir ve irşad eden ve Arabistan'da ve Mısır'da büyük bir takdir ve tahsine mazhar olan ve mübarekliğine hürmeten Peygamberimizin kabri şerifi ve Hacerül Esved üzerine konulan Zülfikar ve Asay Musa mecmualarının Isparta Adliyesi tarafından yakılmasına karar verilmek gibi arz ve semavatı hiddete getirecek ve mevcudatı ağlatacak derecedeki bir hükmü haber aldık. Halbuki yüz on dokuz parçadan müteşekkil Risale-i Nur külliyatından olan bu büyük mecmuaların parçaları da Risale-i Nur külliyatı ile beraber bin dokuz yüz kırk dört senesinde Denizli Ağır Ceza Mahkemesi'nde müttefikan beraat verilmiş ve Yüksek Temyiz Mahkemesi tasdik etmiştir. Kaziye-i muhkeme haline gelmiş ve bütün eserler müellifi muhteremine ve sahiplerine iade edilmiştir. Son Afyon Mahkemesi'nde de Halk Partisi hükümetinin komünist vekilinin hususi emirleriyle verdiği garaskar hükmü kahraman demokratların adliye vekili eski temyiz mahkemesinin adil reisi muhteremi esasından nakzetmiştir. Nihayet af kanunu ile gaddarane giriştikleri ve içinden çıkamadıkları iftira ve ittihamların üzerine perde çekmişler ve afla neticelendirmişlerdir. Hakikat bu merkezdeyken ve şimdi eski hükümete binler hakaretli neşriyatlar bütün hürriyetle devam ederken ve dört yüz sayfelik gayet hak ve hakikatli bir mecmuanın iki sayfasında bir ayetin tefsirini garaz ve bahaneyle medar mesuliyet yapıp o mecmuanın imha cihetine gidilmesi doğrudan doğruya eski zalim parti hesabına şu maksada matuftur ki yüz binlerle nur talebelerini demokratlar aleyhine çevirip Demokrat Partisi'nin sessiz, sadasız, gösterişsiz fakat dindarlıklarıyla gayet muhkem bir istinadgâhını yok etmek ve demokrat hükümetini yıkmaktır. Bu müthiş ve şeytani planın akim kalması için zat-ı âlinize ehemmiyetle ihbar eder ve hürmetlerimizi arz ederiz. Üniversite Nur Talebeleri namına Yusuf Ziya Arun.